Filistinlilerin on beş bin Osmanlı askerinin gözlerini kör edip şehit ettiğini mutlaka duymuşsunuzdur. iki Mayıs bin dokuz yüz on sekizde on beş bin Osmanlı askerinin esir alınarak Filistinli halk tarafından öldürüldüğü ve kurtulan askerlerden birinin de İstanbul'a dönünce şu ağıtı yaktığı söyleniyor. Gazze'nin meğer kumundan çokmuş kalleşi. Nasıl sırtından vurur insanı din kardeşi. Filistin, Trablusgarp, Yemen illeri, hangisini kanım ile sulamadım? Gezdim cephe cephe bütün çölleri, Türkiye, Türk'ten başka dost bulamadım. Peki olayın aslı nedir? Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru Osmanlı askerlerinin İngilizlere esir düşmesiyle birlikte Osmanlı askerleri Seydi Beşir esir kampına götürülüyor. Osmanlı askerleri mikroplardan temizlenme bahanesiyle İngiliz ve Ermeni doktorlar tarafından içerisine bol miktarda krizol maddesi konulmuş su dolu kazanlara sokulmaya zorlanmış. Vücutları yanan Osmanlı askerleri ilk başlarda kazanlara kafalarını sokmak istemeseler de İngilizlerin havaya ateş açması ve dipçik darbeleriyle kafaları zorla kazana sokulmuş. Daha sonra kafalarını kazandan çıkartan askerler görme yetilerini gözleri yanmak suretiyle kaybetmiş. Doğu Türkistan diye bir davası olmayıp Doğu Türkistan üzerinden sırf ırkçılıklarını gizlemeye çalışanların dillendirdiği olayın aslı bu.